Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz hastayım diye ses değiştiriciyle girdim. Kusura bakmayın. Ne yapacağız? <coughs> Bedwars'a gireceğiz, doğru. Nasılsınız, iyi misiniz? Sınavlar falan başladı. Vallahi ben kötü. Ben oldum. Neden? Çünkü yorucu. Çünkü okul saçmaladı bayağı bizim ya. Evet, demişsiniz ayarların nasıl? Onlar şu 47 normalde. Tamam mı arkadaşlar? Bakayım dedim, kanalda 3 haftadır video. Aga ben dedim video çekeyim. Gideyim. Valla aklımda video fikri yok da. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir gidelim de. Çayımızı bir içelim şöyle. Hiç oyun oynuyor. Karşı bana gelecek ne? Bu muydu sağ, sol, bir dakika. Okey bu. Aa! Dur. Sağ kliğe basıyorum sandım ya. Durun. Ben niye uğraşıyorum ki? Gelsen adam. Bize ne aga? Şöyle alalım eşyamızı. Bir tane de altın elma alalım. Biliyorsunuz TikTok'ta da her zaman yayındayız. TikTok GG Halil Zazaralı herhalde. Neydi unuttum ha. TikTok UG falanında da çok hatırlamıyorum. Ah! Odaklanmam lazım. Durun. Tekstürü pek değiştiremem. Durun. Bir. Gel. Gel babam. Gel buraya. Gel canım. Abi Seyra.
Aa! Durun. Durun durun durun. Ayarlı. Git gelme. Puh. Taş kılıç. Öldüm sandınız değil mi? Ölme. Öldürürüm. Adam akıllı ayar yapmadım ki. Aga çok isteyen var. Son oyuncuda da şey aç. Son oyuncu, son oyuncu, son oyuncu. Aga son oyuncu 500 bin abone istiyor, tamam mı? YT kanalı şeyini almak için. CraftRise şu anda kaçtı ya? Onu hatırlamıyorum da. Bir nerede falan olacak. Şu şöyle şöyle şöyle, okey. Birlerde binlerde bir şeydi en son. Şimdi kaç haberim bile yok. Gidelim kasılalım aga. Bas bas bas. Bas çavuş bas. Şöyle. Can havuzu, okey. Can havuzumuzu büyüttük. Arkadaşlar sınavlar başlamasına da az kaldı. Ben de LGS'ye gireceğim. Sizler de zaten LGS'ye ya girmişsinizdir ya da gireceğiniz. De ya sınavlar zor olacak. Dikkatli olun, çalışın gençler, çalışın. Uf, durun. Ses değiştirici açık olabilir, açık da olmayabilir, bilmiyorum. Gri nerede? Oğlum o gri var ya, yaktım. O gri yaktım kardeş. Ha, nasıl ölüyorum ya? Neyse bir arena PvP atalım. Yayını kapatayım. Bugün biraz kısa olacak. Değişik konuşak diye açtım. Açıklası yani. Ee, Ya şöyle bir şey yapalım mı? Herkes en değişik yaşadığı olayları anlatan bir video yapalım. Tamam mı? Sen iyi oyunlar. İyi oyunlar. Yok, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Ha, yaşanmış kaya. Yaşlı kurduk. Ne diyecektim ya? Kaç dakika oldu ki? Allah Allah, kuşa bak. 9 saniye yapak da. What? Ha! Var var. Yaparız. Ya yapacağım. Ya ne gitmesi ya? Başlatmasınlar şimdi bana. Bak işte. Makro. Videoyu bayağıdır. Bir dakika. Aldım. Kolay Z. Aga yayın video kaç dakika oldu? 8 dakika. 8 dakika için güzel bir video çıkarayım. Şöyle bir edit. Mük bir şey çıkaralım. Aga Bedwars'ta nasıl bir edit çıkarabilirim? Bana bir taktik verin, şarkı da verin. Biz de çıkarabilirsek çıkarırız kardeş. Ne diyecektim ya? Onu unuttum. Durun.
He, hatırladım. Benle Bedwars oynamak isteyen çok. Hadi arkadaş isteğim açık. Gerçek adım da Yuji Bedwars. Şey, oyundaki adım da takip etmek isteyenler. Ah, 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 ah. Uuu, öldüm. Ah, kardeş. Senle büyük dadaş geçeceğim. Neyse. Videomuzu sonlandıralım. 9 dakika olmuş. Yani tüm videolarım 9 ya da 10 dakika oluyor. Yani hadi good to teacher, good to buy, good to Dubai. Zan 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 zan.